Ama şunları koyayım da öyle çekeyim.
Oldu, tamam Serdar Bey, buyurun.
Allah iyiliğinizi versin.
Buyurun buyurun.
Cengizhan, en önden git, biz seni çekelim.
Beyler, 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 beyler. Durun bakayım.
Teşekkür ederiz biz de.
Sizi gördük, daha iyi
Öyle alışverişte
Ben
olduk efendim.
gördük.
burada oturuyorum işte. Ha, yukarıda oturuyorum.
Evet.
Ara sıra böyle alışverişe iniyoruz. Böyle uzaylı gibi de dolaşıyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Nasıl geçti efendim pandemi dönemi? Neler yaptınız evde?
Hiçbir şey yapmadık. Evde tavuk gibi oturduk. Hiçbir şey yapmadık. Yattık, uyuduk, kalktık, yedik, içtik. Yapacak bir şey yok. Ne yapacak? Bütün işler güçler durdu zaten.
Aha, evet.
Bir sürü projemiz vardı. Durdurunca tabii biz de beklemedeyiz bakalım. Açılacak da işler inşallah. Bir şeyler yapacağız. Var pro.
Birçok kişi bu dönemde bu maddi açıdan çok zorluklar çektiğini söyledi birçok sanatçı. Siz çektiniz mi böyle hani maddi anlamda bir zarara uğradınız mı?
Şükürler olsun. Biz bugünleri düşünerek biraz cukkaya bir şeyler koymuştuk. <laughs> Onları yiyoruz. Bitene kadar. Bittikten sonra bize düşeriz inşallah herhalde.
Çünkü kötü yorumlar geldi hani geçinemiyorum diyen sanatçılara işte halk ne yapsın o zaman, siz yıllarca çalıştınız, bitirdiniz de bizi niye düşünmüyorsunuz gibi tepkiler de aldı.
Doğru, haklılar şimdi sanatçı. Gerçi Türkiye'de sanatçılar öyle halkın düşündüğü kadar paralar kazanmıyorlar. Onlar da yani günübirlik yaşar gibi paralar kazanıyorlar. Sanıyorlar ki onlara Hollywood yıldızları gibi milyon dolarlar kazanıyor ama değil. Herkesin belli bir kazancı var, belli bir süre idare edebiliyor. Biraz aklı olan kenara 3-5 kötü günler için ayırıyorsa böyle günlerde idare edebiliyor. Biz de onlardan biriyiz. İdare ediyoruz, şükürler olsun Rabbimize. Allah kimseyi naçar bırakmasın. Herkesin ekmeği hakikaten çok zor durumda halkımızda. Ama yapacak bir şey yok. Eğer daha da kötüye giderse o zaman facia.
Kesinlikle. Peki efendim sizin dizi nasıl devam niteliğinde de Kurtuluş çekiliyor.
Kuruluş Osman.
Kuruluş Osman neler söyleyecek?
Şimdi Kuruluş Osman artık cılkını çıkardılar güzelim, ben sana söyleyeyim artık. Bir film bu kadar, bir dizi bu kadar uzamaz. Tadı kalmadı yani hikayenin. Döndür dolaş aynı şeyleri yapıyorlar. Bence çoktan bitirip yeniden başka bir proje yapmaları gerekiyordu. Ama işte bizim piyasamız böyle. Tutunca bir dizi bitene kadar, yani insanlara artık yeter artık dedirtene kadar devam ediyorlar. Bence yanlış. Diriliş Ertuğrul bence 3 sezon devam etmeliydi ve bir kez tadında bırakılmalıydı.
Engin Altan'dan sonra Burak Özçivit'in performansını nasıl beğendiniz?
Ya iyi bir çocukcağız, yakıştı da ona ama artık seyirci bitti yani, bıktı artık.
Takip ediyor musunuz?
Yani eski oyuncular arıyorlar mesela. Burak da sağ olsun genç bir kardeşimiz de omuzlayacak yükü yok, şeyi yok, gücü yok yani. O dizi ağır bir performans gerektiriyor. Biraz omuzlayamadı, sırtlayamadı. Millet de biraz bıktı artık. Bilemiyorum ki yani ayrıca bu milletin ne istediği de belli değil. İyi şey yapıyorsun, seyretmiyor. Abidik gubidik işler yapıyorsun, reyting rekoru kırıyor. Biz de şaşırdık ya nasıl bir iş yapacağımızı. Maalesef böyle durumlar.
Kesinlikle öyle, doğru.
Peki, sizlere teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Efendim sağ olun.
Bir de şey var, Engin Bey'in diziye dahil olacağına bir durum vardı.
Torunlar arabada bekliyor galiba.
Siz hani bu yorumlardan sonra sanırım.
Hiç haberim yok. Zannetmiyorum, olmaz. Olmaz. Engin'in yaşlılığını oynayacak birinin arandığını duydum, öyle kulağıma geldi. Zannetmiyorum, gelmez yani.
Efendim şey dediler, Edison dediler. Hani birkaç tane alternatif varmış.
Ya olsun biri, devam edeceklerse birini bulacaklar muhakkak yani.
Hani böyle sizin yakıştırdığınız bir arkadaşınız var mı hani?
Engin Altan olmazsa.
Hep böyle eski isimlerden arıyorlar da o yüzden soruyoruz.
Ya şimdi ben eski filmdeki bütün arkadaşlarımı yakıştırırım da ata binerler mi binemezler mi, o meşakkatli bir iş. O meşakkate katlanabilirler mi bilemiyorum. Allah yardımcıları olsun. Biz çünkü bayağı yorulduk o işte. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun Serdar Bey.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hayırlı akşamlar.